Herkese merhaba. Bugün Respirox marka D Q S sıfır yedi şarjlı elektrikli süt pompası kutu açılımı ve kullanımından bahsedeceğim. Kutumuzun içerisinden bir adet garanti belgesi ve kullanma kılavuzu, bir adet pompa gövdesi, bir adet biberon emziği ve kapağı, bir adet U S B kablo ve bir adet biberon çıkmakta. Şarjlı süt pompamızı kutu içerisinden çıkan U S B kablosuyla yan tarafında bulunan U S B girişine takıyoruz ve cihazımızı şarj ediyoruz. Ardından biberonun üstüne pompa gövdemizi yerleştiriyoruz. Cihazımızın ekranı dokunmatiktir. Açma kapama tuşuna bir kere basıyoruz ve cihazımızı çalıştırıyoruz. Açma kapama tuşunun yan tarafında bulunan damlacık işaretli tuş ile masaj moduna gelebilir ya da pompa modlarından herhangi birini seçebilirsiniz. Yan tarafında bulunan aşağı ve yukarı tuşları ile bir ila dokuz seviyeleri arasında şiddetini ayarlayabilirsiniz. Süt sağma işlemimiz bittikten sonra pompa gövdemizi biberondan ayırıyoruz. Pompa gövdesine su getirmemeye özen göstermeliyiz. Islak nemli bir bezle silebilirsiniz. Ardından biberonumuzun parçalarını ayırarak ılık su ve deterjanla temizleyebilirsiniz. Kurulandıktan sonra tekrardan birleştirip koruma kapağını kapatıp muhafaza edebilirsiniz. Sağlıklı günlerde kullanmanız dileğiyle.